Kıymetli kardeşlerim, dünya hayatına aldanmadığınızda büyüklerimizin ifadesi çok muazzam. Dünya insan gölgesine benzer. Siz onun peşinden koşarsanız yakalayamazsınız. Ama siz onu arkanıza alırsanız siz nereye, o da oraya gelir. Dünyaya aldanmayan dördüncü Murat zamanında yaşayan Habib Baba Hazretleri aslında bize bu işi çok güzel anlatmıştır. Erzurum'da Habib Baba Hazretleri adında bir zat vardı. Bu zat Allah dostlarından, gönül sultanlarından biriydi. Kendisi memleketi Erzurum'da el emeği, göz nuru kaşıklar, tahta kaşıklar yapardı. İstanbul'a gelmiş, payitahta elindeki malzemeleri satmış ve bir perşembe günü elindeki malzemeler bitince ben gideyim güzel bir gusül abdesti alayım hamamda, yarın cumayı da kıldıktan sonra yola revan olurum demiş. Bu Allah dostu geliyor fakat kardeşlerim hamam o gün dördüncü Murat'tan, Murat'ın vezirlerinden başka kimse içeri alınmıyor. Devlet erkanına kapatılmış o gün. Habib Baba Hazretleri yalvardı, yakardı. Ne kadar yalvarsa da maalesef kardeşlerim adam kapıyı açmıyor. En sonunda hamamcı baktı ki yaşlı adam bayağı ağlıyor, bayağı dertli. Dedi ki bak amca, içeride Sultan Murad'ın vezirleri var. Sakın onlara görünme. Eğer yakalanırsan sen de yanarsın, ben de yanarım. Habib Baba Hazretleri içerideki odaya doğru giderken o ara dışarıdan dördüncü Murat tebdili kıyafetle geçiyor. dördüncü Murat içeriye yaşlı bir adamın alındığını görünce dedi ki ben de içeriye gireceğim. Hamamcı ne kadar olmaz dese de dedi ki az önce içeri gireni gördüm. Eğer beni almazsan seni ihbar ederim. Mecburen ona da müsaade etti. Şimdi düşünün, Sultan Murat yanda, hemen yanında da Habib Baba Hazretleri. İkisi yalnızlar. Karşı karşıya konuşuyorlar. İkisi de birbirini tanımıyor. Habib Baba Hazretleri yanındaki delikanlının sırtına baktı ki uzun zamandır keselenmemiş. Oğul dedi, müsaade edersen sana güzel bir kese atayım. Olur dedi hacı amca, sırtını döndü padişah. Çok da hoşuna gitti çünkü bu adam onu tanımıyor ve ona Allah için hizmet edecekti. Menfaat için değil. Menfaat dünyasını anlatırken şair diyor ya, aldanma insanların samimiyetine, menfaatleri için gelirler vecde. Vaat etmeseydi Allah cenneti ona bile etmezlerdi secde. Habib Baba Hazretleri güzel bir kese attıktan sonra oturdu. Padişah dedi ki hacı amca müsaade edersen ben de bir kese atayım. Olur evlat dedi, sırtını döndü. Sultan Murat vezir Sultan Murat keseye atarken bir yandan da konuşmaya devam ediyor. Hacı amca, hacı amca dedi. Bu dünyada Sultan Murad'ın vezirleri gibi olmak varmış. Baksana şu vezirlerin haline. Ne dert var, ne keder var, ne sıkıntı var. Şu dünyada Sultan Murad'ın vezirleri gibi olmak varmış deyince Habib Baba Hazretleri o Allah'ın veli kulunun radarına takıldı ve dedi ki Habib Baba, oğul oğul dedi.
Bu dünyada Sultan Murad'ın veziri olmak da bir şey mi? Sen sultanlar sultanı olan Hazreti Allah'a kul ol ki Sultan Murat da senin sırtını keselesin evladım dedi. Sultan Murad'ın elinden kese aşağıya düştü. Kardeşlerim, bütün mesele budur. Sultanlar sultanı olan Hazreti Allah'a kulluk etmektir. Bütün mesele şu dünya hayatında doğumumuzla başlayan, ölümümüzle nihayete erecek olan şu imtihan hayatında asrın tarzına değil Allah'ın farzına uymaktır. Bütün mesele idolümüz olan, olmasaydı olmazdık diyeceğimiz tek rehberimiz Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın sünnetlerine ittiba etmektir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.